Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Kral Şakir kartlarını düzenleyeceğiz. Burada 14 tane kart var. Normal karakterler. Evet. Burada da Korsanlar Diyarı var. İlk önce normal kartlarımızla başlayalım. Feridun, Sütçü, Mirket, Necati, Remzi, Canan, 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 Canan. Evet, buralarda hep şöyle Necati. Ben en öne Necati'yi koyacağım. Sonra Canan'ı koyacağım. Remzi, Necati, Mirket, Feridun, Sütçü. Böyle 14 tane kartımız var. Şimdi Korsanlar Diyarı'na geçelim arkadaşlar. Canan, Altın Top, Necati, Mirket, Kadriye, Remzi, yine Kadriye, Canavar, Remzi, Muhabir, Altın Top, Korsan, Necati, Necati, buradan. Remzi, şöyle, Korsan, Bekçi, Remzi, şöyle Necati, Necati'den var yine, Necati, Canan, Canan bu farklı, Remzi, Şakir, Canavar, Korsan, Altın Top. Bakalım hangisi daha çok olacak? Korsan, Necati, Şakir, Remzi, Robot, Bekçi, Şakir, bu farklı. Şakir şöyle. Muhabir, evet muhabir. Peyami, Canan. Korsan, evet korsan. Altın Top, yine bir korsan. Korsan, ne? Buradaymış. Mirket, evet şu farklı bir mirket. Canavar, canavar bu da. Canavar. Necati, bu farklı. <laughs> Şakir, bakın şunu göstermek istiyorum. Çok güzel.
Remzi, Korsan, Peyami. Son olarak Şakir. Ama bu Şakir nerede?
Şu.
Heh, buradaymış. Evet arkadaşlar.
Şu güzelmiş ama.
Şimdi tek olan kartları gösteriyorum. Bu tek.
Çok beğendim bunu. En öne koydum.
Arkadaşlar bunu ben en arkaya ya da şuraya koyacağım. Tek kartları alıyorum şu an. Tek olan, hiç eşi çıkmayan kartları alıyorum.
Mirket.
Evet, Mirket de var. Şöyle Kadriye'nin bir değişik versiyonu. Necati, Robot, Şakir.
Su var, canavar.
Hı hı. Evet arkadaşlar, diğerlerine bakalım en fazla hangisiymiş. Bunlar bizim.
Şurada da var.
Şöyle göstereyim, gelin. Şöyle tek olan kartlarımız böyle. Bir sürü de tek olan çıktı. Muhabirden 2 tane var. Korsandan 2 tane. Bu korsandan 2 tane. Canavardan 2 tane. Bu korsandan 3 tane var. Şöyle düzenleyeyim. Peyami'den 2 tane var. Canavardan 2. Necati'den 2. Bekçi'den 2. Şakir'den 2. Remzi'den 3. Bu Remzi'den 2. Necati 2. Canan 2. Altın Top 4. Arkadaşlar kazanan Altın Top oldu. Şöyle.
Necati var.
Onlar farklı bir bölüm. Ay, içeri dev bir arı girdi zannettim ya. Evet. Kazanan Altın Top.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi videonun sonuna geldik. Şu kartlarımı da getireyim. Umarım beğenmişsinizdir. Yorum yapmayı, like atmayı ve kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.